Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere tatil sorularımdan 17. sorunun çözümünü anlatacağım. Hemen başlıyorum. İlk önce sorumuzu okuyalım. 201'den başlayıp 7'şer ritmik sayma yapan Mehmet 75. saymada hangi sayıyı söyler? Bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz. İlk çözüm şöyle olur. 201'den başlayıp 7'şer 7'şer 75. saymaya kadar gidebilirsiniz. Ama bu çok fazla zamanınızı alır, çok uzun sürer. Ya da bu soru bir sınavda karşınıza çıksa bu şekilde yapmak gerçekten çok fazla zamanınızı alır ve sınavda diğer sorulara zaman kalmaz. Peki kolay bir yolu var mı? Tabii ki var. Şöyle yapacağız. Şimdi 201'den başlayacağız. 201 ilk saymamız olacak. Birinci saymamız olacak. 201'den sonra 74 defa daha saymamız gerekecek. 201 ile beraber 75. saymaya ulaşmış olacağız bu şekilde. Ne yapacağız o zaman? 7'şer 7'şer gidiyoruz ya. 74 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 4 28. Elde var 2. 7 kere 7 49. 2 de elde 5, 51 yani 518 oldu. Sonra 201'den başladığımız için bu 74 sayma bu kadar oluyor 7'şer 7'şer. Bir de 201'den başlıyorduk. O da birinci saymaydı. Yani 201 ile 518'i toplayacağız. Ve çözüm şöyle olacak. 9, 1, 719 olacak ve doğru cevap B şıkkı olacak. B şıkkını işaretleyelim. Burada dikkatinizi çekmek istediğim konu şuydu. Bazen öğrenciler şunu yapıyorlar. 7'şer 7'şer sayma oluyor ya. 75 ile 7'yi çarpıyorlar. Bu kez bir de 201'i topluyorlar. Bir sonraki sayıya gidiyorlar. Yani 726'yı işaretliyorlar ve yanlış oluyor. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.